Merhaba, ben İlker Bal. BİLİM Gaziosmanpaşa Astronomi, Havacılık ve Uzay Atölyesi eğitmeniyim. BİLİM Gaziosmanpaşa'da astronomi, matematik, tasarım, teknoloji ve doğa bilimleri olmak üzere 5 atölyemizde 6 ve 14 yaş aralığındaki çocuklarımıza yönelik hafta içi ve hafta sonu teorik ve uygulamalı eğitimler vermekteyiz.
Merhabalar, benim adım Yağmur, soy ismim İnönü. Bugün BİLİM Gaziosmanpaşa'ya gelip güneş sistemini öğrendik ve çok eğlendik. Hep gelmek istiyorum.
Bugün BİLİM Gaziosmanpaşa'ya geldik. Burada bir sürü etkinlikler yaptık. Etkinlikler çok güzeldi. Herkesin gelmesini istiyorum.